Bazı insanlar vardır. Gökyüzüne baktığında yıldızları seyreden, karanlık gecelerde içindeki fırtınalarla hesaplaşan ve bazıları sadece bakmakla kalmaz, yıldızları kendi kader haritasına çizer. İşte Yavuz Sultan Selim, o insanlardan biridir. Tarih, kimi zaman bir adamın mizaç ve karakterini sadece yaptığı fetihlerle değil, gecenin sessizliğinde yazdığı şiirlerle, halk arasında gizlice dolaşırken taşıdığı hüzünle ve yüzüne düşen derin çizgilerle de anlatır. Cihan padişahı olmak bir kuru kavga imiş, bir veliye ben de olmak cümleden âlâ imiş. Selim, doğuştan sert mizaçlıydı. Çocukluğundan beri yüzünde tebessümü az, gözlerinde hep uzaklara dalan bir bakış taşırdı. Babası ikinci. Bayezid'in daha uysal ve sükunetli yapısına karşın, Selim'in iç dünyasında sert rüzgarlar esiyordu. O kasvetli ruhunu satırlara dökerek avutmayı öğrenmişti. Aşkı dert bilmeyene alemde rahat var mı? Rahat arar aşk ehli, aşık rahat bulur mu? Farsça şiirleri derin mana taşır. Kimi zaman kılıcının keskinliğini, kimi zaman gönlünün kırık yanını kelimelerle işlerdi. Onun kalemi zamanın şahidi oldu. Selim, sadece savaş meydanlarında değil, kelamda da bir ustaydı. Ey dil eğer can gerekse canana ver canı feda, can-u canan bir arada bulunmaz, bil bunu. Şiirlerinde Selimi mahlasını kullanırdı. Her beyti, gönlünden geçen isyanın, hasretin ve kudret özleminin yansımasıydı. Ne hacet gam çekersin ey Selimi, vefa kimde var ise söyle bana. Dünya fani baki ol canandır, her gamda bin rahmet var, aşık bilir. Ey gönül, gam yoldaşı ol bana, sabırla bekle zafer sabahını. Selim, geceleri yalnızlığa düşkündü. Sık sık tebdili kıyafet halkın arasına karışır, pazar yerlerinde dolaşır, kahvehanelerde oturur, dervişlerin sohbetlerini dinlerdi. O halkının nabzını tutmayı ve onların gerçek yüzünü görmeyi, saray entrikalarından daha kıymetli bulurdu. Sakın ehli gam olma, cihan gamla doludur, gam içinde gam çekmek aşıkane iş midir? Saraydan kaçıp medrese odalarında, alimlerin meclislerinde vakit geçirir, uzun saatler kitapların arasında kaybolurdu. Bütün alem halkı bana düşman olsa gam değil, benim dostum Allah'tır, o bana yeter.
Ne gam u mihnet ola, her dem gülü handan ile, aşık ol aşk oduna, yanmalı canan ile. Lakaplar, insanlar hakkında ipuçları verir. Selim'in lakabı Yavuz'du. Kimi bu lakabı onun asabiyetine, kimi ise cengaverliğine bağlar. Ama onun asıl Yavuzluğu, içindeki fırtınayı dış dünyaya göstermemesi, derin hüznünü bile mağrur bakışlarının ardında saklamasıydı. Ne ki, gözyaşı da tanıdıktı ona. Öyle anlar olurdu ki, yazdığı bir beytin sonunda gözleri dolar, elleri titrerdi. Arif olan her demde görür, hakkı cemal ile cana kime söylesem bu derdi, yoktur hal ile. Bazıları onun bu yönünü zayıflık olarak gördü. Fakat Selim bilirdi ki, insanı büyük yapan, gözyaşını saklamak değil, yeri geldiğinde akıtabilme cesaretidir. Zira en büyük yiğitlik, kendi içindeki fırtınalarla yüzleşebilmekteydi. Aşık olan aşık ile ağlayıp gülmelidir. Aşk derdiyle dertlenen, aşk ile olmalıdır. Fiziki görüntüsü, dönemin anlatıcılarının da dikkatini çekmişti. Uzun boyu, geniş omuzları ve kalın, yay gibi bıyığıyla görenleri etkileyen bir yapısı vardı. Hatta bu yüzden Anadolu ve Rumeli halkı arasında Yavuz Han, bir bakışıyla dağı deler, bir sözüyle fırtına estirir denirdi. Ne gamu mihnet ola, her dem gülü handan ile, aşık ol aşk oduna, yanmalı canan ile. Selim'in şahsiyetinde Timur'un gölgesi, Fatih'in kudreti ve Osman Gazi'nin tevazusu birlikte şekillenmişti. Hakkı, adaleti ve kararlılığı her şeyin üstünde tutar, zayıfa merhametli, haksıza ise göz açtırmazdı. Aşkı bilmezsen gam çekmezsin, gam çekmeyen aşka ermezsin. Onun en dikkat çeken yanlarından biri de eğitim ve ilme olan düşkünlüğüydü. Farsça, Arapça ve Osmanlıcayı derinlemesine bilir. Dönemin büyük alimleriyle satranç oynar, ilmi münazaralara katılırdı. Bilhassa astronomiye, tıp kitaplarına ve tarih metinlerine özel ilgi duyardı. Ve işte bu yüzden, Selim yalnızca bir padişah, bir asker değil, aynı zamanda kelam ustası, gönül eri ve yüksek karakter abidesiydi. Gücünü yalnız kılıcından değil, kaleminden de alırdı. Onun iç dünyası, şiirlerinde saklı bir sır, geceleri kandil ışığında yazdığı mektuplarda derin bir hikayeydi. Kahrında lütfundadır hikmeti aşkın Selimi, her gamda bin rahmet var, aşka varan bilir.
Evet. Yavuz Sultan Selim, bir çağ açıp bir çağı kapatan o büyük padişahtan fazlasıydı. Onun asıl büyüklüğü, gönlünde taşıdığı yüksek karakter ve şahsiyetiydi. Yalnız gecelerde, kalemle gönlün kılıçtan keskin olduğunu bilen, adaletiyle, edebiyle ve ilmiyle yüzyıllara ışık tutan bir karakter. Sanma şahım herkesi sen sadıkane yar olur, herkesi sen dost mu sandın, belki ol ayar olur. Sadıkane belki bir canan olur, serdar olur. Herkesi sen dost mu sandın, belki ol didar olur. Ve işte bu yüzden, tarih, Yavuz Sultan Selim'i sadece bir fatih olarak değil, gönlünün derinlikleriyle insan kalan, geceleri gözyaşı dökse de sabahları cihanı sarsan bir yiğit olarak yad eder. Ve işte, bir ömür, kılıcın keskinliğiyle, kalemin inceliği arasında geçen, geceleri aşk şiirleriyle yoğrulan, gündüzleri zaferlere yürüyen bir padişah. Yavuz Sultan Selim, gecelerin şairi, gönüllerin fatihi, saltanatı kısa, hatırası sonsuz. Çaldıran'da mazlumun öcünü alan, Mercidabık'ta doğunun kaderini değiştiren, Ridaniye'de Nil'in sessiz şahitliğinde çağ kapatıp çağ açan hükümdar. Lakin onun asıl büyüklüğü, cihan padişahı olmaktan öte, aşkı, kaderi ve faniliği en derin duygularla satırlara dökmesindeydi. Yüreğinde Allah aşkı, dilinde aşkın sırrı, elinde sancağı ile Selimi mahlasıyla geceleri şiire sığınan bir padişah. Her gamda bin rahmet arayan, aşkın hem kahrını hem lütfunu bilen bir aşk eriydi Yavuz Sultan Selim. Bugün bizler, onun izini sürerken yalnızca bir padişahı değil, bir şairi, bir gönül sultanını ve kadim Türk tarihinin ölümsüz bir yıldızını anlatmaya çalıştık. Sizleri onun ölümsüz beyitlerinden birkaçı ile baş başa bırakıyoruz. Gör neyleyip ahir olur bu yari sitemkar bana, kimse bilmez ne gelecek yarın ol yar bana. Ben de gam var gamzede olsam gerektir, gam çekip de aşık olsam gerektir. Her dem gamu mihnetle doludur bu cihan, aşık olan bilmez mi bu fani devran? Aşk oduna yanmayanın kalbi taş ola gerek, gözleri yaş yerine kuru ateş ola gerek. Fani cihan kimseye kalmaz imiş yar bana, gelsin ölüm can alır, derman olur dar bana. Unutmayın, geçmişini bilmeyen geleceğe hükmedemez. Geçmişten geleceğe Türkler olarak, tarihimizin şanlı isimlerini anlatmaya devam edeceğiz. Çok yakında, Yavuz Sultan Selim Amasya'dan Tahtta Zirveye belgeseliyle görüşmek üzere.